Girit'e yerleşmiş büyüklerim. Hiçbir sıkıntı oranın halkından yaşamamışlar. Bizim büyüklerimin bayramları olduğu zaman Rumlar gelir, onların bayramını kutlar. Onların Paskalyaları olduğu zaman bizimkiler gider, onlarınkini kutlar. Kahveleri basmışlar, orada öldürmüşler maddi durumdan. Vermeyince bu sefer büyük babamı orada öldürmüşler. Çok üzülmüşler. Yani kendilerini kurtarmak için gelmeyi istiyorlar fakat orada da mallarını bırakıyorlar, eşyalarını bırakıyorlar. Fakat buraya geldikleri zaman anlattıklarında hep ağlıyorlardı. Bazı kişiler hastalanmış, ölenler olmuş gemilerde, Türkçe bilmiyorlar. O konuda da çok dışlanmışlar. Aynı şekilde burada da yani. Bu Giritlilerin en ön şeyi o, çok dışlamışlar onları. Bir sandık içine ne kadar eşya alabilirsin? Mesela bir daha böyle bir şey yaşanmasın. Kardeş olalım, birlikte yaşayalım. Hep beraber iyi bir, mutlu bir hayat geçirelim. Onlar da geldiği zaman biz onları ağırlıyoruz. Biz de gittiğimiz zaman onlar da bizi aynı şekilde ağırlıyorlar. Ve bu mutluluk böyle devam etsin. Vasana priçe çekaimi tiranizmi çeponi. Stassissimo enikane pandotuni jitoni. Benim adım Meral Ertokat. Mudanya'da doğdum. Burada oturuyorum. İki tane çocuğum var. Bir kızım, bir oğlum. Torunlarım var. Benim büyüklerim anlattıklarına göre Konya'dan gitmişler. Karamanoğullarından. Girit'e yerleşmiş büyüklerim. Orada anneannem ev hanımıymış. Dedem camide mezinlik yapıyormuş. Babaannem aynı şekilde ev hanımı. Büyük babam da semerciymiş. O şekilde hayatlarını orada devam ettiriyorlardı. Hiçbir sıkıntı oranın halkından yaşamamışlar. Senelerce hep bir arada beraber komşuluk yapmışlar. Herkes saygılı, güzel bir komşuymuş. Bizim büyüklerimin bayramları olduğu zaman Rumlar gelir, onların bayramını kutlar. Onların Paskalyaları olduğu zaman bizimkiler gider, onlarınkini kutlar. Ve böyle güzel bir komşuluk yaşamışlar. Hiçbir sorunları olmamış. Yalnız sonradan bu çeteler meydana çıkmış. Onlardan dolayı bizim Müslümanlar, Giritliler çok zarar görmüşler. Kahveleri basmışlar, orada öldürmüşler. Yani çok büyük bir katliam olmuş. Benim büyük babamı çeteler yolda babaannem çocuklarından, yedi çocuğu vardı babaannemin, İskeleye gelmiş çocuklarından. Büyük babam da merkepten birkaç eşya koyayım da getireyim demiş. Merkeple gelirken yolda çeteler önünü kesiyor büyük babamın. Paralarını ver, altınlarını ver diye. E, büyük babam da tabii buraya geliyor. Ne kadar şey yapsa biraz kendine göre bir şeyi olması gerekir maddi durumdan. Vermeyince bu sefer büyük babamı orada öldürmüşler ve paralarını alıp altınlarını gitmişler. Ve babaannem buraya eşini orada bırakıp gelmiş.
Anneannem mesela orada büyümüş, orada evlenmiş. Annem dört yaşında buraya gelmiş. Dayım dokuz yaşındaymış. Anneannemin iki çocuğu vardı. Bir kızı bir oğlu. Babaannemin daha fazlaydı. Dört kızı vardı. Üç oğlu. Sekiz kardeş. Çok üzülmüşler. Yani kendilerini kurtarmak için gelmeyi istiyorlar fakat orada da mallarını bırakıyorlar, eşyalarını bırakıyorlar. E bütün bir şeyleri hep orada kaldı, varlıkları. Ama canlarını kurtarmak için kabul ettiler. Fakat buraya geldikleri zaman anlattıklarında hep ağlıyorlardı. Yani küplerde yağlarımız kaldı, zeytinlerimiz kaldı, yiyeceklerimiz kaldı, eşyalarımız, her şeyimizi bırakıp gittik. Getirdikleri çok az bir şey yani. Bazı kişiler hastalanmış, ölenler olmuş gemilerde. Gemiler tabii hemen hepsini götürmedi. Birkaç kere gemi gelmiş gitmiş sırayla. Sonra öyle bir şey olmuş ki mesela aileler, akrabalar hepsi aynı gemiye girmemişler. Artık ne kadar alıyorsa o gemi binmiş, binen binmiş, kalanlar kal. Mesela anneannemin kız kardeşleri vardı üç tane. Bir de oğlan kardeşleri. Onlar başka gemiyle İzmir'e gitmişler. Urla'ya yerleşmişler. Anneannemlerin gemileri Marmara Denizi'nde Mudanya, Gemlik, Erdek oralarda şey yapmış yani ikamet etmişler. Birbirlerini bulmak için bayağı bir zaman geçmiş. Telefonlar yok, gitme gelme, bu vesayetler, kolaylıklar yoktu tabii. Türkçe bilmiyorlar. O konuda da çok dışlanmışlar. Aynı şekilde burada da yani. Bu Giritlerin en ön şeyi o, çok dışlamışlar onları. Bir sandık içine ne kadar eşya alabilirsin? Mesela hatıra olarak birkaç tabak getirmiş, şey, küp, öyle küçük bir küp getirmişti. Biz nohut mayası yaparız. Ondan nohut mayası yapılsın diye. İşte dikiş makinesini getirmiş, battaniyeler getirmiş ve üst baş giyecek şeyler. O kadar fazla bir şey getirememişler. Dokuma tezgahını getirmiş anneannem. Battaniye dokuyordu anneannem benim. Girit battaniyeleri bizim çok meşhurdur. Bir de tezgahını getirmiş oradan. Dokuma tezgahını. O tezgahı sonra anneannem birine verdi. Öyle ziyan oldu gitti. Anneannem öldükten sonra annem verdi. Dokuma yapan bir bayan istemişti.
Bir tane daha olsun benim. O da Giritli bir hanımdı. Orada da dokurum diye verdi. Sonra öyle zayi oldu. Müzeye el makinesi, dikiş makinesini verdi. Ve aynı zamanda orada anneannemin ismi ve bizim ailece bir resmimiz de var. Merinos Kültür Merkezi Müzesi'nde gidip görebilirsiniz yani. Melek Akgül diye yazıyor anneannemin ismi ve bizim ailece bir fotoğrafımız da var orada. Gelmişler fakat Kasım ayıymış geldiklerinde yirmi dört senesinde e, iskelede inmişler, ne yapacaklarını bilememişler tabii. Öyle bir durum olmuş ki bir evde birkaç aile birlikte oturmuşlar. Onları tapudan, mal müdürlüğünden iskanları verilinceye kadar aileler çok bir arada oturmuşlar. Ondan sonra herkes evine yerleşmiş, zeytinlik vermişler. İşte getirdikleri tapulara karşılık birkaç mal vermişler ama tabii büyüklerim söylüyordu, hepsini alamadık. Biz Türkçe bilmediğimiz için fazla şey yapamadık, kendimizi koruyamadık. Türkçe bilen Giritliler vardı. Onlar biraz haklarını daha çok korudular. Bir de dedem korkuyordu. Öyle bir şey çıkmış, ay fazla mal alırsan sonra size ödetirler diye. Deyince dedem korkmuş, aman az olsun da başım rahat olsun demiş. Fakat birkaç zeytinlik ev, dam merkebini koymak için işte öyle birkaç bir şey almışlar. Şimdi bizim burada bu oturduğumuz mevki Rumlara ait olan yerler. Evler hep Rumlarındı buraları. Onlar bırakıp gitmişler. Mudanya'da bizim bayram yeri diye bir mevkimiz var. İleride iskelenin üst tarafı oluyor. Orada da Rumlarla beraber oturan Tatarlar varmış. O Tatarlar orada oturuyorlardı fakat Rumların evleri gibi güzel evleri değildi onların. Tek kat üzerine, yani normal biçimde bir evlerdi. Ve bizimkilere bu evleri verdikleri zaman bayağı bir sorun yaşamışlar. Niye onlara veriyorsunuz? Biz oturalım oralarda, onlar bizim evlerimize gelsinler diye. E sonra buradaki mal müdürü, tapu müdürü falan demiş ki artık bunları ikna edemiyorlar. Buradaki her tabii Rumlar da eşyalarını bırakmışlar. Gelmiş oranın o Tatar olan insanlar bütün eşyaları almışlar, Rumların eşyalarını. Bizim büyüklerimiz boş evlere gelmişler. Ve evlerde de oturmak istemişler önce. Sonra tapu müdürüyle mal müdürü, bunları büyüklerimden duyduğum şekilde anlatıyorum. Siz gidin şimdi evlerinizde oturun. Onlar geçici geliyorlar. Biz onları burada çalıştırmak için alıyoruz. Sonra biz tekrar göndereceğiz onları deyince evleri terk etmişler. Yoksa bizim Giritlilere bu evleri vermek istemiyorlarmış yerli halkı buranın.
Büyük babam yoktu zaten. Babaannem erkeksiz olarak geldi. Ve burada babam on bir yaşındaymış. İşte çıraklık yapmış. Yani halalarımın biri evliymiş, diğerleri genç kızmış. Beraber evlerinde oturuyorlarmış, bağlarına gidiyorlarmış, bağ işlerini görüyorlarmış. İşte zeytin zamanı eğer öyle birbirine yardım ediyormuş komşular. İşte yağını, zeytini çıkarsın. Babaannem benim Kur'an okuyordu. İşte o şekilde geçimini sağladı. Dedem de reçberdi. O bir daha burada meyzinlik falan yapmadı. Aldığı zeytinliklerle kır işinde uğraşıyordu. Yine aynı şekilde orada yaşadıkları kültürü burada devam ettiler. Yemek konusunda, konuşmaları mesela. E şimdi bir araya geldiler hemen bir yaştan sonra kolay değil insan öğrenmek. Çoğunlukla mesela benim anneannem, babaannem fazla Türkçe bilmiyorlardı. Halalarım desen aynı şekilde. Sonra Giritlilerle evlendi halalarım. Bir halam yerli ile evlendi ama diğer halalarım hep Giritliydi kocaları. Onun için kültürlerini gene devam ettiler. Yemek konusunda aynı yemek kültürümüzü hiç bozmadık biz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Ve çok güzel Girit yemeklerimiz, hamurlarımız, tatlılarımız dört dörtlüktür yani. Ot türlerine çok değer veririz. Şevket Bostan mesela bizim Girit yemeklerimiz. Kabak çiçeği dolması, kabak yemeği mesela küçük kabaklarla biz etli kabak yaparız. Patates, yumurtalı patatesimiz vardır. Rezene otumuz vardır şey olarak yaparız. Etli yaparız. Havamız vardır, bakla ezmesi olarak onu da aynı şekilde yapıyoruz. Börülce, o da haşlaması olur, yemeği olur. Hamur işleri biz çulama yaparız. Tavukla, hindiyle yılbaşında çulamamız vardır bizim. Bayramlarda da bizim simitlerimiz vardır meşhur. Kurban Bayramı'nda da nohut ekmeğimiz. O ümitleri yoktu artık. Çünkü kendi evlerinde tabii or- buradan giden Yunanlar aldı. Öyle bir ümitleri yoktu. Fakat özlem duyuyorlardı ve hep hatıralarını anlatırlardı. Benim dayım gitti birkaç sene önce. Oradan on bir yaşında gelmişti dayım. Ve evlerini buldu, yerlerini buldu. Ama tabii kalma şeyi hiç düşünmedi. O hatıraları canlandırdı, o kadar. Ben de gittim. Büyüklerimin kaldığı eve gittim. Orayı gördüm. Bu resimde gösterdiğimiz o Zinda dediğimiz bir köy orası. Orada benim dedemin çiftliği varmış. Ve o çiftliği evine gittim, gördüm.
Hatıraları bu şekilde canlandırdık ve çok duygulandım, inanın. Büyüklerim de keşke yaşasaydı da tekrar gelip bir ziyaret etseydiler. Herhalde o da onlara bir yeterli olacaktı. Bir daha böyle bir şey yaşanmasın. Kardeş olalım, birlikte yaşayalım. Hep beraber iyi bir, mutlu bir hayat geçirelim. Onlar da geldiği zaman biz onları ağırlıyoruz. Biz de gittiğimiz zaman onlar da bizi aynı şekilde ağırlıyorlar. Ve bu mutluluk böyle devam etsin. Βάσανα πρήξες και καημοί, τυραννισμοί και πόνοι, στα στήσιμο γεννήκανε παντοτινοί γειτόνοι. Κάσα άνθρωπος, πουλάκι μου, ντέρτ έτσεζε ντο λέει, αν είναι τα μάτια του στεγνά, μέσα η καρδιά του κλαίει. Τίνος να πω τον πόνο μου να με παρηγορήσει, να είναι φίλος μυστικός να μη με μολύσει. Ο ήλιος εβασίλεψε, η γης ακόμη βράζει, και εμένα η καρδούλα μου κλαίει κι αναστενάζει. Μέση μέση στου γιαλού να διπλώσω να κάτσω, να πάρω πένα και χαρτί, τα κάλλη σας να γράψω. Μέση μέση στου γιαλού πλέει ένα πορτοκάλι, έχει τσίλιες ομορφιές και του φεγγαριού τα κάλλη. Τσι μοίρας μου ήτανε να πάρω το χωριάτι, να βγάνει τα στιβάνια του απάνω στο κρεβάτι. Τσι μοίρας μου ήτανε να πάρω το γκαρσίζι, να βγάνει το φεσάκι του να φεύγει στο σκοτίδι. Έτσι κάτω στο μαχαλί έχω κι εγώ να κάμω, ένα ζουγρό βασιλικό είναι να τον επάρω. Απόψε κι αύριο είμαστε μαζί, ύστερα ξεχωρίζαμε σαν ελιά στο λάδι. Bugün yarın beraberiz. Sonra zeytin nasıl yağdan ayrılıyor, öyle ayrılacağız. En son manimin anlamı bu. Şey de yani Giritçe konuşmayı da gayet güzel konuşuyorum. Ve gelen turlar da hemen benim kapıma gelirler. Benimle konuşurlar ve çok güzel şey oluyor. Onlar da mutlu oluyorlar tabii. Ben de onlara yardımcı olduğum için mutlu oluyorum tabii.